Abi siz delirdiniz mi ya? Nasıl kabul edersiniz abi maç teklifini? Kimle yeneceksiniz adamları?
Ya Burak, hemen öyle deme abi. Yenebiliriz onları ya, yenebiliriz.
Doçko, oğlum ben oynayamıyorum, hastayım, anlamıyor musun? Kimle yeneceksiniz adamları?
Ben varım abi.
Ben de.
İyi abi, oldu olacak hayat öğretmeni de çağırın, tam olsun.
Yani şimdi arkadaşlarımız etek mi giyecek?
Ee, yani bu iddianın en kötü tarafı da bu. Tabii.
Oğlum var ya, bahse girerim. Bu İskoçlar da zamanında ülke olarak böyle bir iddiaya girdi ve kaybettiler ha.
Sonumuz öyle olacak yani.
Vallahi kusura bakmayın ama bu kafayla dansöz kıyafette giyersiniz siz abi.
Yok artık.
Keşke en başından girmeseydiniz bu iddiayı.
Uf, abi gaza geldik bir kere. Artık vazgeçemeyiz.
Ya arkadaşlar başımıza ne geliyorsa şu acele kararlar yüzünden geliyor.
Neyse, bu Koray denen herif kimleri çağırıyormuş maça?
Bu eski okulun arkadaşları var ya, Mavi Tepe Koleji'nin futbolcuları mı ne?
Ne?
Ne oldu?
Abi bittik biz ya. O herifler geçen yıl liseler arası futbol şampiyonasında birinciliği kıl payı kaçırdılar.
Yapma ya.
Ne yaptınız siz ya?
Abi yapma ya.
Ya arkadaşlar tamam, yormayalım daha fazla lütfen.
Abi bütün özgüvenimizi çektin aldın şu an ya.
Ya özgüven için bir altyapı olması lazım. Abi siz kaç kere maçı çıktınız ki sonuçta? Dümdüz edecekler sizi orada.
Ya Burak, öyle deme abi ya. Ruhumuzla oynayacağız. Hem o Koray'ın hem de o arkadaşlarının hem kalplerini hem de kemiklerini kıracağız abi. Sen hiç merak etme, senin için oynayacağız.
Oğlum o Koray bebesinin var ya menisküsünü kendi ellerimle yırtacağım. Böyle çapraz bağlarını kopartacağım.
Aşil tendonlarını çıtır çıtır yiyeceğim onun ben.
Arkadaşlar hadi biz gidelim artık.
Sen ne zaman taburcu olacaksın Burak?
Yarın sabah bir tomografi çekilecek. Sonra belli olur.
Tamam. Hadi gidelim hadi.
Görüşürüz.
Merak etme biz de.
Halledeceğiz.
Vasıf abi. Bir kadın geldi abi. Acayip acayip konuşuyor. Ne dediğini anlamadım. Hoca mıymış neymiş? Sizinle görüşmek istiyor. Ne yapayım abi?
Merhaba, ee, ben Gedikpaşa Anadolu Lisesi Edebiyat Öğretmeni Hayat Sarıyaz.
Çocuk da hoca deyince ben de bizim oğlan okulda yaramazlık yaptı da hoca geldi şikayete falan sandım ya.
Öyle mi? Sizin de oğlunuz var demek. Allah bağışlasın.
Cümlemize inşallah.
Ben de buraya bir çocuk için geldim. Yetim.
Ee, biz <clears throat> gerekli yerlere gerekli burslarımızı yaptık. Yani bizim öyle şeylerle uğraşacak şimdi şeyimiz yok. Anlatabiliyor muyum?
Yok yok, siz beni yanlış anladınız. Bu çocuğun babası ölmüş ama ölmeden önce sizden borç almış. Onur Yiğit. Hatırladınız mı?
Ha hatırladım, gitarist çocuk. Ha ne oldu?
Hah, iyi oldu hatırladığınız. Yoksa ben de size bu çocuğun on beş bin liralık borcunu bir yılda faiziyle üç katına çıkardığınızı söyleyecektim. Zira biraz akılda kalıcı bir faiz değil mi?
E biz kendisiyle konuştuk. Haftadan haftaya ödeyecek faiziyle. Ne sorun ne şimdi?
Sorun şu, bu çocuk bu borcun altında ezilmekten öğretim hayatına devam edemiyor. Sizce de lise çağında bir çocuk için biraz fazla insafsız davranmamış mısınız?
Hocam o çocuğun babasına biz zorla borç vermedik. Kendisi aldı. Ayrıca her işin bir raconu var. İsterse gitsin akşamları gitar çalsın barlarda, isterse gitsin mendil satsın sokaklarda. Beni ilgilendirmez. Burası hayır kurumu değil. Ayrıca kendisine gereğinden fazla da müsamaha gösterdim ben.
Bak kardeşim, sizin işinizin raconundan ben anlamam bilmem. Sizden hibe de istemiyorum. Sizden tek bir şey istiyorum. Bu çocuğun borcunun üzerindeki faizi kaldırırsanız ben ana parayı bizzat aydan aya ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Hangi parayla ödeyeceksiniz?
Size ne canım, hangi parayla ödeyeceksem ödeyeceğim.
Öğretmen maaşından haberiniz yok galiba sizin.
Size de insanlık hiç uğramamış galiba.
Hoca bak, bana hayat dersi verir gibi vır vır konuşup benim sabrımı taşırma.
Ne münasebet, siz bana hayat dersi veriyorsunuz. Bir dakika, dokunmayın bana.
Al şunu, al şunu.
Hayır, bir, bir saniye dokunma kardeşim. Estağfurullah efendim, siz bana hayat dersi verdiniz şu an. Ne demiş Mevlana Celaleddin Rumi? Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına.
Hoca bak fazla ileri gidiyorsun ha.
Ben senin hocam hocan değilim.
Al şunu.
Dokunma bana. Pardon, cahil demeyecektim. Zorba diyecektim. Zorba.
Ay.
Hem cahilsiniz hem zorba. Terbiyesiz herifler.
Lan neler uğraşıyoruz ya?
Buyurun abi. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Oo, hoş geldiniz ya, hoş geldiniz.
Selamlar.
Selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba Vasıf.
Nasılsınız? Nasıl Cerrah Bey?
İyiler.
Ne yapabilirim sizin için? Hayırdır?
Hayır Vasıf. Hayır.
Hayır. Ne yaptınız?
E, hallettik abi.
Bu Onur Yiğit'le annesi bir süre gözetimimizde olsunlar.
Senin gönlün rahat olsun abi.
Eyvallah. Sadri, kira kontratını inceleyip hemen bir tahliye davası başlatın. Bundan sonra böyle firmaları mülkümde kiracı olarak istemiyorum.
Anlaşıldı Cerrah Bey.
Abi sana afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ya şu Onur denilen çocuk. Ne olmuş Onur'a? Yok bir şey olmamış da. Ya ablam duymuş çocuğun başına gelenleri. Bugün yarın Acı Hayat görev başına geçer. Ne yapar ne eder o çocuğu bu okula geri getirir.
Gerçekten mi?
Tabii kızım. İnat ve azim konusunda ablama tek geçerim. Bu çok zor. Yani çok kişi denedi ama kimse yapamadı ki. Onur?
Ne haber Zeynep?
Yoksa?
Evet, üniformamı almaya geldim. Yarın okula başlıyorum.
Harika bir haber.
Baksana, şu mektubu Hayat Hoca'ya vermediysen bana geri verir misin?
Verdim ben onu.
Yapma ya. Neyse.
Müdür olmasaydı yanımda.
Onur! Ne haber abi?
Abi.
Kardeşim.
Onur ne haber?
İyidir. Sen ne yapıyorsun?
İyi, nasıl olayım?
Bariyer.
Ne haber abi?
Eyvallah.
Onur ne iş?
Onur yarın okula geri dönüyormuş.
Ne diyorsun?
Çok iyi.
Hadi ya. Abi okula dönecek başka gün bulamadın mı ya?
Niye?
Yarın matematik yazılısı var.
Ya oğlum ben matematik yazılısını bile özledim lan.
Ne diyorsun abi? Geçer geçer merak etme.
Tabii.
Onur, hoş geldin aramıza. Özledik seni be.
Ben de sizi çok özledim vallahi. Ha. Burak olayını duydum ama toparlıyormuş çok şükür.
İyi iyi, daha iyi artık.
Hoş geldin Onur. Bu arada ben Gözde.
Merhaba Gözde.
Gözdeciğim sınıfımıza yeni geldi. Sınıfımıza başka yeni gelenler de var ama onlar Gözde'nin yanında bahse bile değmez.
Hiç değişmemişsin oğlum ya.
Hadi zil çaldı, duymuyor musunuz çocuklar? Zilin yanında bir de telefonunuza titreşim mi takacağız? Hadi.
Hayat Hocam, bakın kim geldi.
Onur. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba. Üniformaları almaya geldim. Yarın okula başlayacağım. Tabii sınıfınızda bir kişilik yeriniz varsa.
İyi yaptın. Olmazdı mı?
Olmasa da yer açarız Onurcuğum. Fazlalıklar çok nasıl olsa.
Sevda. Hadi sınıfa hadi.
Görüşürüz kanka.
Hadi, hadi bakalım.
Tamam.
Hadi ağır bataryalar hadi. Çok sevindim Onur geri dönmene.
Teşekkür ederim hocam. Yani bu ortamı ne kadar çok özlediğimi anlatamam. Ayrıyetten size çok ama çok teşekkür ediyorum.
Niye bana teşekkür ediyorsun? Ben ne yaptım ki?
Ne olacak hocam? Adamları senetleri iade etmeye siz ikna etmişsiniz.
Ben mi ikna etmişim?
Evet hocam. Sabah annem anlattı. Yani biz çok umutsuzduk ama siz ikna etmişsiniz. Hocam bizim için bir borca falan girmediniz değil mi?
Yok yok boş ver. Tamam hadi sen bunları boş ver şimdi.
Ha, bir de annem dedi ki müdür bey bir sıkıntı çıkartırsa Cerrah Bey'in selamını söyleyin dedi.
Cerrah Bey.
Evet. Tanıdığı herhalde.
Tamam. Hadi geç sen formalarını al. Hadi git işlerine.
Görüşürüz hocam.